Bayağı demli koy yalnız, o katran gibi bir şey içiyor. İçi de bu aralar öyle oldu gerçi. Sen dikkat et, Müslüm'ün içi böyle olmasın.
Yani yok. Sanmıyorum, herhalde öyle olmaz.
Vallahi heyecanınızı hep böyle tutarsanız olmaz.
Abi, Zülüf'ü karşımıza alıp bir konuşsak mı?
Ne konuşacağız?
Bu artık onların gelini. Onlara uygun davranması lazım. Öyle tutup Kenan'ı vurmak da ne?
Vallahi bilmiyorum. Gelince anlatacak bize her şeyi. Niye böyle bir şey yaptığını ben de anlamadım zaten.
Ortalığın dinip sakinleşmesi lazım abi.
Sakinleşir, acele etme.
Bana müsaade abi.
Hadi görüşürüz Kasım.
Güle güle. Al. Dur dur ben açtım. Kaçaklar geldi.
Kuzum.
Annem.
Çok merak ettik sizi.
Anneciğim benim.
Canım iyiyim ben.
Kızım. Kızım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kenan geçmiş olsun.
Sağ olun.
Özür dilerim. Hepinize bunu yaşattığım için.
Ya zaten ufacık bir sıyrık lafını etmeye bile değmez. Bir kazadır oldu işte. Lütfen rahatsız olmayın ya, oturun. Konuşacaklarınız vardır, ben müsaadenizi isteyeyim.
Abi kahvaltı ediyorduk. Sen de gelsen.
Aa, evet, evet. Buyurun. Allah ne verdiyse birlikte yiyelim.
Çok teşekkürler. İnşallah başka zamana. Benim de yapmam gereken telefon görüşmeleri var. Zülüf, ben dışarıdayım.
Otur kızım, otur.
Gelmedi bunlar değil mi Güldane?
Gelmediler daha bebe.
Ya bakın ben size söylüyorum, bunlar balayına çıktı. Bakın görürsünüz, bunlar belki de bir hafta daha dönmez.
Oğlum şu anana gaz verme diye kaç kere dedim sana.
Başlarım ben onların balayına.
Al işte.
Bir gelsin konağa. Ben ona yapacağımı biliyorum.
Ana, sen kıza ne yapacaksın? Sen ne yapacaksan oğluna yap. Senin oğlun kafayı yedi, kafayı.
Demek o silahın aynısını Kenan'da görünce...
Doğru düzgün düşünemedim.
Kızım ben o meseleyi kapattım. Ama sen niye kafandan bir türlü atamadın?
Kapatamadım tabii ki babacığım. Sen masumsun. Ya masum olduğunu biliyoruz.
Kızım, o kafandan atamadıkların seni kocanı vurmaya kadar getirdi. Ya sana bir şey olsaydı ben ne yapardım be yavrum? Artık bu meseleyi sen de fazla eşeleme. Kapat gitsin kızım.
Vazgeçemem baba. Hatta Kenan'a...
Kızım, beni daha fazla üzme artık. Bak, olan oldu, biten bitti. Artık ne yapsak geçmiş yılları geri getiremeyiz. Artık önümüze bakma zamanı. Geçmiş bırak geçmişte kalsın.
Ökkeş'ten şikayetini niye çektin geri? Böyle mi tehdit ettiler seni?
Kimse beni tehdit etmedi kızım. Ben şikayetimi geri çekmeseydim o Kevsa konağa dar ederdi sana. Onun için şikayetçi olmadım.
Keşke yapmasaydın.
Kızım,
Bizim için çok fazla şeyden vazgeçtin.
yavrum, benim hayatta sizden başka hiç kimsem yok. Sizin için de canımı seve seve veririm ben.